Değerli Hazirun, ESAM'ın değerli yöneticileri, sevgili Recai Kutan Bey, çok teşekkür ediyorum beni de davet ettiğiniz için. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, ben hoca demiyorum, öncelikle bir beyefendiydi. Beyefendilik kolay iş değil. Herkes beyefendi olamaz. Hoca olunur ama beyefendi olmak zor iştir. Dolayısıyladır ki ben Sayın Erbakan'ı 1973 yılında tanıdım. 73 yılında ben o sırada Avrupa'nın İsviçre, Almanya, Avusturya, Belçika ve Fransa'nın Orta Doğu politik analisti olarak görev yapıyordum. Diyarbakır'daki seçimleri izlemek için İsviçreli devlet televizyonu ile beraber Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'a gider gitmez beni ve 4 İsviçreli polis gözaltına aldı. Gittik, nedir mesele? Dedi ki niye geldiniz? O sırada takriri sükun kanunu var Diyarbakır'da, yürürlükte hala. Niye geldiniz? Dedim işte ben buraya seçimleri izlemeye geldik ve özellikle de Erbakan'ı izlemeye geldik. Niye dedi Erbakan'ı izliyorsunuz? Adalet Partisi ile Halk Partisi'ni çekin, işiniz bitsin, Erbakan'ı çekmek yok dedi. Niye ya? Sen dedi anlamıyor musun bu işlerden? Anlamıyorum dedim. Söyleyin bakalım neymiş bu? Bu adam çok tehlikeli dedi. Niye tehlikeli dedim? Bu adam karpuz gibi dedi. Allah Allah. Bu tabiri de ilk defa duyuyorum. Ne demek o dedim? Bunun dışı yeşil, içi kırmızı dedi. Ah! O ne demek? O ne demek dedim. Baksana dedi, bu adam durmadan dedi faiz diyor dedi. Faiz ne demek dedi? Ne demek dedim? Banka demek dedi. Bu adam banka düşmanı dedi. Yapma ya. Yani bu adam bankaların düşmanı mı yani şimdi? Siyasi bir lider olarak. Evet dedi. Ve işte tarihin en komik olayı o sırada burada oturanlar herkes bilir, sizlerin de çoğunuz bilirsiniz. Türkiye'de bir 141, 142, 163 vardı. Maddeler. Ben de Erbakan'ı herhalde mutlaka 163'ten içeri alırlar diye beklerken polis ne dese beğenirsiniz. Biz dedi 141, 142'den dava açmayı düşünüyoruz. <laughs> Yani solcular için hazır olan da maddelerden. Ya siz delirdiniz mi, şudur budur. Neyse biz dinlemedik, çektik fakat filmlerimize el koydular. Buna rağmen şu anda o gün Erbakan'ın söyledikleri ve faiz, bu faiz belası ve Erbakan'ı 28 Şubat'ta dahi Görevinden alakoyan olay faizdir. Bugün geldiğimiz noktada bakın faizlerden hiç söz edilmiyor. Rahmetli Erbakan beyefendi tam 40 sene bu millete faizden kurtulun, faize dikkat edin, faiz başınıza bela olur diye uyarılarda bulunmuştu. Sayın Erbakan'ın Türkiye'ye bu bakış açısıyla, demin Sayın Kutan güzel söyledi, hem İslam alemine hem Türkiye'ye bir perspektif kazandırdı diye. Gerçekten de öyledir. Türkiye kendine olan güvenini kaybetmiş bir ülkeydi. İnsanımızın kendine güveni yoktu. İçerideki batılı ajanlar da sürekli olarak, Osman Hoca da gayet iyi bilir, konuşmalarına başlarken birader bu millet adam olmaz lafıyla başlarlardı. Bütün o dandik masonlar, fasonlar var ya, her konuşmalarına başlarken, evet, konuşmaya başladıkları anda birader bu millet adam olmaz lafıyla başlarlardı. İşte hoca bunları kırdı. Hem Türk milletine bir kendine güven duygusu verdi, hem de bu milletin söke söke adam olduğunu ve olacağını gösterdi. Bugünküler onun iz düşümü. Bugünküler iz düşümü. Gerçek işi yapan hocaydı. Şimdi 73 yılını, evet, bunları söylemek gerekiyor. Bunlar bilinsin ve nesiller boyunca bilinsin. Öyle gökten zembille inmek yok. 1973 yılında Diyarbakır'da duyduğum bu cümleleri 1996 yılında demin ettik. Amerika'da işte çeşitli görüşmeler yapılıyor. IMF, Dünya Bankası vesaire. Evet, beraberdik hocayla ve <clears throat> iki CIA, iki Mossad, bir de CIA'den bir adam geldi. Üç kişi. Geldiler ve dediler ki bakın bu tarihi gerçeği biliniz lütfen. Bana dedi ki adam, siz dedi bu gruptasınız. Evet, ne var? Vallahi dedi biz bu Erbakan'dan hiç hoşnut değiliz. Biz hoşnutuz dedim. Sizi olmayabilirsiniz, bizi ilgilendirmiyor. Bu dedi, bakın bu cümle çok mühim. Bu hareketin başında bu Necmettin Erbakan olmasın, biz bunları tabir caizse havada idare ederiz dedi. Aynen. Söyleyen şahısların adları, cisimleri bende var. Jinsa diye hoca bilir. Jinsa diye bir teşkilat var orada. İsrail'in güvenliğinden sorumlu olan teşkilat. Aynen dedi ki bu çok tehlikeli. Yahu Türkiye'ye gidiyorsun, gizli polis diyor ki bu çok tehlikeli bu adam diyor. Amerika'ya gidiyorsun, Mossadçılar diyor ki bu adam çok tehlikeli. Dedim ki bu adam o zaman çok faydalı. Yani başka yolu yok bunun. Şimdi 96 olay.
Vesaire. 28 Şubat'la da ilgili şunu söylemekte fayda var. Onun da yani hakkını teslim etmek için söylüyorum. Yılmaz Tunca var Flash televizyonunda. Daha tanklar yürürken beni canlı yayına davet etti. Ben de telefonla katıldım ve dedim ki yapılması gereken Genelkurmay Başkanı'ndan albaya kadar hepsi. Fakat hocayla konuşulduğunda hoca o kadar büyük bir devlet adamıydı ki dedi ki çok kan dökülebilir. Onun için böyle risklere hiç gerek yok. Biz hazırız. 4 defa mı kapat, 5 defa kapatırlar, olur biter. Biz ama kan dökülmesine karşıyız. Ve ondan dolayıdır. Yoksa öyle korkmak, morkmak, yok imzayı çakmasaymış falan filan. Bunlar palavra. Bunlar palavra. Onları... Evet. Evet, Mücahit Erbakan'dır. Öyle kolay iş değil. Kıbrıs'a çıkmak için imzayı çakan adam. Öbür tarafta o imzayı çakmaz idi eğer çok fazla kan döküleceğini bilmeseydi. Dolayısıyla şimdi bize kimse masal anlatmasın. Son bir olay anlatıyorum. Bu olaylar geçti. 28 Şubat'tan sonra Erbakan beyefendi bizi, beni ve birkaç arkadaşımı Altınoluk'a davet etti, gittik. Oldu, nasıl bitti falan diye konuşurken Erbakan'ın toleransını ve espri gücünü göstermek için anlatıyorum bunu. Dedim ki hocam nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Eski milletvekillerinden Ali Bey vardı İzmir'den, İzmir milletvekili. Ali Bey siz söyleyin dedi. Gerisini ben tamamlarım dedi. Ali Bey baktı dedi ki Aytunç Bey dedi ne oldu diye soruyorsunuz. Biz dedi Allah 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 diye iktidara gittik. Allah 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 diye iktidardan düştük dedi. Fakat dedi, Erbakan da onun üzerine dedi ki bu defa Allahu Ekber diyerek gideceğiz, haberiniz olsun dedi. Evet. Değerli dostlarım, bir nokta daha var. O da Sayın Erbakan'ın bilim adamlığıyla ilgili. Kendisiyle ben çok özel gezilere gittim. Özel uçaklarla vesaire. Bir gün gidiyoruz muhterem dedi. Biz bindik uçağa, bir yere geldik. Almanya'nın adı sanı bilinmeyen bir kasabası. Ya hocam nereye geldik? Bu nedir burası ya? Hiç duymadım ben burayı dedim.
Dedi. Peki, ertesi sabah oldu. Sabah saat 6. Hoca ayakta. Vay anasını. Neyse biz beraber dedi ki siz de gelin görün. Hocam nereye gideceğiz, ne göreceğiz? Burada dedi Almanların uçak fabrikaları var. Ben o uçak fabrikalarına gideceğim ve onları denetleyeceğiz orada. Vay anasını, Almanya'nın en bilinmeyen kasabasında bir yerde bir uçak fabrikası, hoca biliyor. Gittik, kapılarda karşılıyorlar. Ve orada denetlemesini yaptı, baktı, ben bir şey anlamıyorum tabii. Son bir hatıra, en güzeli de bu, sona sakladım. Bize Almanya Milli Görüş'ten dediler ki burada bir kilise var. Scientology Kilisesi. Bunlar bizimle dostluk kurmak istiyorlar. Hocamız buraya geldiğinde Aytunç Bey siz beraber şu kiliseye bir gidin. Peki. Sayın Erbakan dedi ki gidelim kiliseyi görelim bakalım neymiş dedi. Biz gittik. Kapının önünde 800 ila 1000 tane Alman, ellerinde Türk bayrakları. Bizi karşıladılar. Girdik içeri. İki kişiyiz yani, hoca ile ben. Girdik içeri. Hoca dedi ki ben bir namaz kılayım şurada bakayım önce dedi. Bir yer açın dedi. Almanlar hemen hocaya bir yer açtılar. Hoca orada namazını kıldı, çıktı. Şöyle bir baktı, hiç unutmuyorum. Muhterem dedi, demek ki milli görüşü bunları da milli görüşe getirmenin zamanı gelmiş. Ben şunlara bir milli görüş anlatayım, çıkar gideriz dedi. <laughs> Evet. Hoca orada bir de güzel bir milli görüş anlattı. Almanlar ağzı açık dinlediler. Şunu merak ediyorum. Bunu ESAM belki yapar bu işi. Sayın Necmettin Erbakan'ın davetiyle İslam'a geçmiş olan en az benim 100 kadar Hristiyan vardır. Bu tarafı işin hiç yazılıp söylenmez bu. Ama bir de belki bu tarafı araştırılırsa Sayın Erbakan'dan etkilenerek ve onunla birebir görüşerek onun İslam'la şereflendirdiği gayrimüslimler gerçekten de en az 200 kişidir. Benim bile bildiğim, ama bu fazlası olabilir, azı olabilir. Bunu da lütfen araştırılsın. Efendim, hepinize çok çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sayın Erbakan'a da mekanı cennet olsun. Allah'tan sonsuz rahmet diliyorum ve huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum efendim. Hoş, sağ olun.